Döküm dişli açarken neden yağ kullanıyoruz? Yağımızı da verdik. Ondan önce tabii ki de puntamızı söktük. Çap 900, tezgah çevirmiyor puntalı. Puntayı da göster ustam. Misafirimiz burada duruyor. Yağ neden açıyoruz? Döküm çok toz yaptığı için direkt boğazımızın burasına yapışıyor. Yani çok kötü oluyoruz. Bol bol da yağ, yoğurt, yağ diyorum bak. Bol bol da yoğurt yiyoruz. Hem de parlak çıkıyor ustam. Şöyle yüzeyleri de çeker misin? Hem de böyle parlak çıkıyor. Açık bırakacağız akşam. Sabaha kadar böyle kendisi dönsün. Tepede kamera var. Hemen başına kurdurtturduk. Kameradan 7/24 takip. Burada böyle kovamızı koyduk. Kovayı da çek ustam. Talaşlar aşağı ızgaraya gidip de oraya tıkamasın. Sonra yağ taşıyor dışarıya doğru. Bu pasomuzdan sonra kayışla sardıracağız. Şimdi öyle bir kaba paso verdik. Kayışımızın sıkı ya da boş sarmasına göre ileri ya da geri yapacağız. Tabii ki de boş sarmaz. <laughs> O şekilde devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.